Arkadaşlar Kapitel 2'dan devam ediyoruz kitabımızı okumaya. Evet, şöyle nokta belirleyelim. Bunda da hiç nokta yok ama burada. Ha. Wenn ich mit meinen Freunden unterwegs bin, yani ben arkadaşlarımla birlikte, mit meinen Freunden unterwegs bin, yani ben arkadaşlarımla birlikte dışarıda olduğum zaman, dışarıya çıktığım zaman, trage ich fast immer eine Jeans, hemen hızlı bir şekilde fast immer eine Jeans, yani genellikle hızlı bir şekilde bir kot pantolon yani jeans giyerim und ein T-Shirt ve bir tişört giyerim. Und manchmal ve bazen de eine Jacke ve bir ceket giyerim. Bazen de bir ceket giyerim. Die dazu passt, yani bana yakışan bir ceket giyerim şeklinde ya da elbiseme yakışan bir ceket giyerim diye çeviriyorum. Değerli arkadaşlar, tekrar burayı elden geçirelim. Dikkat ederseniz cümle biraz uzun. Wenn ich mit meinen Freunden unterwegs bin, yani her ne zaman ben mit meinen Freunden yani arkadaşlarımla birlikte unterwegs bin, yani dışarıda olduğum zaman ya da dışarıya çıkacağım zaman trage ich fast immer eine Jeans, hemen şuraya kadar çevirelim. Hemen hızlı bir şekilde, yani devamlı olarak hızlı bir şekilde bir kot pantolon und ein T-Shirt ve bir tişört und manchmal eine Jacke, die dazu passt. Yani bazen de yani elbiseme yakışan ya da bana yakışan mesela bir ceket giyerim diye çeviriyorum. Evet. Şöyle gelelim. Und die Schuhe müssen natürlich bequem und angenehm sein. Ve ayakkabılar da yani rahat, hoş. Bakın bequem und angenehm. Yani rahat ve hoş olmalı elbette diye çeviriyorum. Bir de elden geçirelim. Und die Schuhe ve ayakkabılar da rahat ve hoş, güzel olmalı elbette diye çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle gelelim. Evet. Als Kind, yani ben çocukken, durfte ich meine Kleidung nicht selbst aussuchen. Yani ben çocukken kendi elbiselerimi, yani benim kendi elbiselerimi yani kendim seçemezdim. Seçemezdim. Yani bir iznim yoktu anlamında öyle çeviriyorum arkadaşlar. Sonra diyor ki bakalım şurada. Das hat meine Mutti für mich gemacht. Yani bu seçme işini arkadaşlar hat meine Mutti, yani benim annem benim için, bakın für mich benim için yapardı diye çeviriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdim. Bu bölümü tekrar bir elden geçirsem iyi olur mu diye düşünüyorum. Bence gerek yok çünkü tekrar videoyu geri aldığınızda aynısını yapacağım. Evet, bu bölümü de bitirdim. Bir sonraki bölüm arkadaşlar Kapitel 3, orada görüşmek dileğiyle.